Ahmed Yesevi'nin takipçisi olan Hazini'nin de tarif ettiği gibi her dost yani her veli Allah'ın himayesi altındadır. Zira biliniz ki Allah onun veliliğinin kalbini güçlendirir ve nurlandırır. Evet, öyleyken nefs ve şeytan nasıl olup da veliyi kendi mekir tuzağına getirebilsin? Bundan dolayı Ebu Bekir Temestani şöyle demiş: Allah'la sohbet ediniz. Eğer buna gücünüz yetmezse Allah'la sohbet eden velilerle sohbet ediniz ki onların sohbetlerindeki feyz ve bereket sizi Allah'la sohbet etme mertebesine vasıl edecektir. Şimdi isterseniz er ve eren kelimeleri, yani Ahmed Yesevi kelimelerinde çok çok sık sık kullanıldığı er ve eren kelimelerinin istilahi anlamına bakalım. Türk tasavvuf edebiyatı ve halk edebiyatında er ve eren kelimeleri veli manasında kullanılmıştır. Yani Allah'a dost olma şerefine erişen, insanlara yol gösterebilen fazıl, fedakar ve cömert kişilerdir erenler. Bazen yaşadıkları bölgeye göre Horasan erenleri, Rum erenleri denilen bu kişilerin insanı kamil olduğu itiraf edilmiştir. Edebiyatımızda, edebi eserlerde onlar insanları hak yola davet eden, insanlar zor durumlara düştüklerinde yardıma, imdatlarını yetişen, onların ihtiyaçlarını gideren, yani genelde insaniyetin mutlu olması için gayret gösteren kamil mürşit olarak tasvir edilmektedir. Bununla birlikte erenler o kadar manevi bir kudrete sahiptirler ki onların mübarek nefesleri erenlere inanan, onlara uyan, itikat edenlerin hallerini bile değiştiriverir. Onlara yeni bir hayat bağışlar. Melhem gibi şifalı sohbetleri de marifetlerini arttırır. Bunun için de Ahmet Yesevi şöyle demiştir: Pir rızası, hak rızası bulur dostlar. Hak Teala rahmetinden alır dostlar. Erenler cemal kurar dervişler sohbetinde, erenler meclisinde nur yağar sohbetinde. Her kim sohbetke keldi, erendin uluş oldu, bat keldi bilmiş boldu dervişler sohbetinde. Demek onların nuru ile müşerref olmak, feyzinden nasipdar olmak çok büyük saadettir. Bundan dolayı Ahmet Yesevi'nin başka bir takipçisi Azim Hace şöyle diyor: Bilur bilmez aklingizga bino qo'yib, eranlarga til tekizmang do'stlarima. Qo'rqarman kim yiqilg'aysiz yo'ldan toyib, eranlarga til tekizmang do'stlarima. Yani bilip bilmeden aklınıza güvenerek, kibir, tekabbüre dalarak erenlere, veli Allah'lara dil uzatmayınız ey dostlar. Korkarım ki düşeceksiniz, yıkılacaksınız, yoldan sapacaksınız. Bundan dolayı erenlere dil uzatmayın dostlarım. Bu hasletlere sahip olan erenler kamil insan ve hakka götüren arif mürşittir. Tarihte Türkler arasında bu erenler çok şefkatli oldukları için e, mahalli halklar tarafından baba, bab, ata, dede gibi lakaplarla anılmıştır. Mesela Arslan Bab, yani Arslan Bab İslam'ın kapısı olan arslan anlamında. Hakim Ata, Roşen Dede vesaire bunun gibi. Gözle görünmeyen hesapları ve vazifeleri farklı olan veliler camiasına da Ricalul Gayb deniliyor. Yani gayb erenlere deniliyor. Hoca Ahmet Yesevi hikmetlerinde bir taraftan insanları halis, temiz bir Müslüman olmaya ve bir taraftan da temiz bir mutasavvuf, ehli şeriat, ehli tarikat, mutasavvuf olmaya, sufi olmaya ve bununla da veli olmaya, kamil insan olmaya davet etmektedir. Diğer bir taraftan da halkı şeriata bağlı, şeriata inanan, uyan samimi müminler olup ahiret azabından korkmaya davet etmektedir. Velilik derecesini Hazreti Peygamber aleyhisselam şöyle değerlendirmektedir. Allah'ın kulları arasında öyleleri var ki nebiler ve şehitlerden olmasalar bile nebi ve şehitler kıyamet gün onların makamlarına gıpta ederler. O zaman dinleyenlerden biri sormuş. Onlar hangi amelleriyle bu duruma gelmişler? Onlar ne yaparlar? Bilelim ki biz de onları sevelim. Resul-i Akrem şöyle diyor. Onlar öyle bir camia ki aralarında akrabalık ve menfaat olmasa bile Allah'ın ruhuyla birbirlerini severler. Allah'a yemin ederim ki onların yüzlerinde nur parlar ve onlar nurlu minareler üstündedirler. Onlar insanlar korktuklarında korkmazlar. İnsanlar zorluk çektiklerinde zorlanmazlar. Onların güzel vasıflarından biri şu ki onlar cennete varistirler.
Onlar zikri kamillerle beraber otururlar ve onlardan istifade ederler. Onların dostları ihsan sahipleridir.